Burada 4 ayda ek gıda başlanıyor. Şu an 6. aydayız. Ek gıda sorunsuz yiyor. Anne sütüm 500-600 mililitre günde. Devam sütü vermeli miyim? Hiç devam sütü vermedim. Şöyle, bebeğinizin 4. ayda ek gıdaya başlaması, daha doğrusu katı gıdaya başlaması çok doğru değil. Çünkü bebek hazır olmadan başladığınızda bu işi redle karşılaşabiliyorsunuz. Ne yapmak lazım diye sorarsanız anne sütü vermeniz yeterli. Çocuğunuz zaten anne sütüyle doymaya devam edecektir. Katı gıda şu an hala tadım döneminde. Yani siz 8 aya 9 aya kadar hala çocuğa küçücük küçücük tattıracaksınız. Zaten biz 2 ay 3 ay boyunca tattıracağız. Siz neden çocuğunuza 2 ay daha işkence yapıp 4 ay 5 ay 6 ay boyunca çocuğa tadım yaptırasınız? Biraz anlamsız geliyor bana ama Sağlık Bakanlığı sizin bulunduğunuz memlekette bu şekilde önermişse yapacak bir şey yok. Her şeyin bir mantığı olması lazım. Yani bir katı gıda başlıyorsak bunun bir mantığı var arkadaşlar. Çocuğunuzun hazır olduğunu gördüğünüzde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hani diyorum ya, kolik sancılar. Ya bu bebek gazlı bebek. Yok canım, öyle bir şey yok. Gazlı bebek dediğin şey derdini anlamadığın bebektir. Yani bebek gazlı değildir. Siz onu anlamıyorsunuzdur. O yüzden kafanız karışmasın arkadaşlar.